Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İtalya, Türkiye ve Mısır arasında arabuluculuk teklif etti. İtalya basını, ülkenin Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Tajani'nin Türkiye ziyaretinde Mısır ile Türkiye arasında arabuluculuk teklif ettiğini yazdı. İtalya Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Antonio Tajani'nin dünkü Türkiye ziyareti, göç ve Libya başta olmak üzere bir dizi dosyadaki olası işbirliği yansımalarıyla İtalya basınında geniş yer buldu. B B C Türkçe'den Övgü Pınar'ın aktardığı habere göre, İtalya basınında öne çıkan unsur Roma'nın Ankara ile Kahire arasında arabuluculuk yapma teklifi oldu. Cuma günü Ankara'da yapılan görüşme sonrası Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, stratejik ortak diye nitelediği İtalya ile enerji ve ekonomik işbirliğimiz ile terörle mücadele ve düzensiz göç konularını ele aldıklarını, ayrıca Ukrayna, Libya, Balkanlar ve Doğu Akdeniz gibi bölgesel konuları da görüştüklerini belirtti. İtalyan mevkidaşı Antonio Tajani ise görüşme sonrası sosyal medyada yayımlandığı mesajda, yasadışı göçle mücadele, Libya ve Balkanlarda istikrar sağlamak için de hükümetlerimizin stratejik önceliklerindendir dedi. Tajani'ye Türkiye ziyaretinde eşlik eden İtalyan gazetecilerin yorumlarına göre İtalyan bakan dönüş uçağında memnun kalmış görünüyordu. Corriere della Sera, Tajani'den alıntıyla, İtalya hükümeti, Akdeniz'in bir göçmen mezarlığına dönüşmesini önlemek için çalışıyor diye yazdı ve Ankara'ya dünkü seyahatin başlıca amacının yasa dışı göçle mücadele olduğunu, bunun da insan kaçakçılarını durdurmak anlamına geldiğini belirtti.